Really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sabah rutini videosu çekiyorum. Ve şu an hala yatıyorum tabii, uyku yükselen. Yatıyor, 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 yatıyor. Hep yatıyorum. Sonra kalkmaya başladım. Çünkü yorgundum. Ve kalktım ve kamerayı fark edip gördüm, yani fark ettim. Sonra etrafıma bakıyorum. Saçımın şekli <laughs> yakıyor yani. Şu an sizi görünce böyle bakıyorum. Biraz ani davranmayayım. Şu an poz veriyorum tabii. Sonra gözünü yani uyku bence çok güzel bir şey. Sonra etrafa bakıyorum. Sonra saçımı düzeltiyorum azıcık. Tabii ki de azıcık. Bugün de online eğitim olduğu için biraz böyle yorgunum diye düşünebilirsiniz. Online eğitim var. Kalktım zorla da olsa. Böyle sizi oraya şey yaptım ama. Sonra şeye gidiyorum. Lavaboya gidip elimi yüzümü yıkayacağım. Sonra elimi yüzümü yıkıyorum tabii ki de. Güzel bir şekilde. Sonra yüzümü yıkadıktan sonra yıkıyorum ve kapatıyorum musluğu tabii ki de. Yüzümü havluya siliyorum. Şu anda televizyon izliyorum ben ama. O yüzden pek şeyim yok. Heh, evet. Sonra yatağımı topluyorum. Yatağımı toplama. Kamera yamuk durmuş AirPods şeyde. Biraz yamuk sanki, o yüzden hemen topluyorum. Güzel, hiç toplayamamış. <laughs> Dürdüm ve yastığımın üzerine koydum. Oyuncaklarımı düzelttim. Ve kamerayı alıp gidiyorum. Sonra biraz dışarıya çıkıyorum. Yani pencereyi açıyorum.
Dışarıya böyle perdesi falan açtım. Sonra etrafı gösteriyorum. Bakın hava çok güzeldi. Sonra yemeğe geçelim. Çıtır yulaf lif alifle beraber yemek yiyeceğiz. Ama tabii annem daha kalkmadığı için şu anda bunu yiyorum ama ilerleyen zamanlarda yemek yiyeceğim.
Shall we have breakfast together?
Yani videoda tabii. Sonra da kapatıyorum ağzını tabii ki de. Sütü koyuyorum. Açılması biraz zor oldu ama açtım. Kollarımı hep sinek yedi. Sütümü de doldurdum. Sonra tadına baktım ve güzeldi. Burada nefes almadan yiyorum gibi gözükmüş ama öyle değil. Çok yavaştı. Sonra canlı dersime gireceğim. O yüzden biraz böyle telefona şey yapacağım, yani telefonu oraya açacağım. Şu anda biraz göstermeye çalışacağım ama pek gösteremeyeceğim çünkü şifre falan belli olur ve girmeye çalışırsınız diye. Türkçe hocamın dersi.
Gene dışarıya çıktım böyle. Çok güzeldi hava çünkü bayağı iyiydi. Gene poz vermişim. Arkadaşlar bir tane daha canlı dersim var. Ona gireceğim. Ama daha var yani. Daha aradayız. 5 dakikası kaldı. Uzaktan eğitimi hiçbir şey anlamıyorum. Dermişim. Normalde arkadaşlar ben video edit yapardım ama şu anda editleyecek bir videom yok. Yoksa her videonuzun, yani her videomun editleyerek olduğunu bilin. Yani bayağı emek veriyorum videolar çekerken. O yüzden kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdi diğer canlı dersime geçeceğim. Dünyalar baba. Gireceğiz. Hadi bakalım. Şu an matematik hocasının dersindeyim ve matematik dinliyorum. Şimdi ders bitti. Şimdi kahvaltı yapacağız. Annem kahvaltıyı hazırlamış. Hemen dalacağım yani. Bu arada ne güzel çıkıyor. Şimdi kahvaltı sabahımı hazırlıyorum. Çok güzel bir şekilde. Şu yumurta da vardı ama yumurtayı eklemeyi unutmuşum. Yani göstermemişim. Salatayı da ekledim. Şu anda anneme gösteriyorum çünkü annem kahvaltıya gelemeyecek. Ama geldi sonra. Sonra da elimi yüzümü yıkıyorum. Yani gene yani elimi yıkıyorum çünkü kahvaltıdan sonra ellerimi yıkadım ve ağzımı da yıkadım. Sonra elimi yıkıyorum tabii ki. Çünkü yemekten sonra elimi yıkadım. Dişimi fırçalıyorum. Nice. Dişimi fırçalamak çok eğlenceli geliyor bana çünkü.
Şimdi ağız çalkalama suyuyla dişlerimi gargaraladım. Oje zamanı. Oje süreceğim. Tabii her zaman yapmıyorum ama bugüne denk geldi.
Şimdi oje süreceğim ama şu an evet ojeyi arıyorum ve buldum. Şimdi oje süreceğim.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.